Tekrar. Şimdi şöyle, siz burada kalkıp doğru hesaplama yaparsanız periyot hiç fark etmeksizin, bakın on beş saniyelik grafik, bunun bir benzerini herhangi bir yerde açıp analiz edebilecek kimse yok. Neden bunu söylüyorum? Çünkü hiçbir geleneksel strateji size saniyelik grafiği açtırıp trade ettiremez. Bakın açık ve net, hiç üstüne ekstra cümle kurmaya gerek yok. Matematik nedir? Hangi periyodu açarsanız açın, ölçeği doğru planlayıp süreci doğru hesaplarsanız sizlere hedef tayin etmek için keskin yeti kazandırır. Bu kadar. Siz kalkıp kafa karıştırmak istiyorsanız, yok işte üstünde yükselir altında düşerle uğraşmak istiyorsanız tabii ki bu da sizin kendi tercihiniz, bunu da yapabilirsiniz. Burada ana kural doğru hesaplama, ana kural doğru süreç yönetmekle ilgili. Bakalım. Şurayı kapatalım bir saniye. Yani takip ettiğiniz kaç kişi kalkıp saniyelik grafik açıp ya işte piyasanın yönü şurası olacak diyebiliyor. Çok böyle ekstrem bir hareket olması lazım. Yani sürpriz bir hareket olması lazım ki siz burada yanılın. Zaten matematik de, yine söylüyorum, borsadaki matematikten bahsediyorum, bir istatistik bilimidir. Siz yüksek başarıya sahipseniz tabii ki yanıldığınız nokta olacak. Tabii ki hesaplarken yanlış yaptığınız şeyler olacak. Çünkü bireysel bir süreç sonuçta bu. Bu yanlışlarınız göz ardı edilebilecek kadar azsa siz başarılı süreç yönetiyorsunuz demektir. Yoksa kalkıp herkes işte trader olurdu. Yoksa kalkıp herkes üç yıl beş yıl beklemeyi tercih etmek yerine canlı grafik üzerinde, saniyelik grafik üzerinde işlem yapabilir hale gelirdi. Ezana ne kadar kaldı? Bir hafta buralarda yokum. Bir hafta İzmir'de olacağım. O yüzden bu da İzmir'e gitmeden önceki yayınımız olacak. Logaritmik açık mıymış? Tamam. Şu an sesle alakalı bir sorun, problem var mı dostlar?
Aa, şeye denk gelmişiz ya. on sekiz sıfır iki. Piyasa kapanmış. Ben diyor niye yukarı yönlü hareket gelmiyor. Zaten birazdan gelir hedefine. İşte o son vuruşu ben şeyde yapacaktım da bağlantı problemi çıktı. Ha, bu arada merak edenler varsa size bir tane YouTube videosu atacağım. Saniyelik grafikte trade şeyim var benim. Canlı kaydım var. Bunun bir benzeri zaten YouTube'da yok. Saniyelik grafikte trade etme. altı dakikada yüz dolar yazın. Ben çıkıyorum direkt. Şöyle gelelim buraya. altı dakika diyelim. Hı, tamam. Videonun bağlantısını sizinle paylaşayım. Buna benzer çok paylaşımım var. Ama isim itibariyle aklımda en net kalan bu. Hatta şöyle de paylaşayım bunu sizinle. Ay. Gönder diyelim. Tamam. Ben şimdi müsaadenizi isteyeyim. İftar saati geldi. Tamam. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. altı on beşte zaten şey on sekiz on beşte son hani ne derler, karanlık oda. Karanlık odadan çıkan sonuçlar doğrultusunda zaten hedefine gittiğini göreceğiz inşallah. Bu videoyu YouTube'da paylaşacağım. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiler.